Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler top oynarken eski hamam içinde, ülkenin birinde çok yaşlı bir padişah yaşarmış. Bu padişahın delikanlılık çağında üç oğlu varmış. Büyük oğlunun adı Bulut, ortancasının Gök, en küçük oğlunun adı da Deniz'miş. Yaşlı padişah bir gün hastalanmış. Oğullarını yanına çağırmış. Çocuklarım, bildiğiniz gibi yaşlı ve hasta bir adamım. Ölüm bu. Ne zaman geleceği hiç belli olmaz. Ben öldükten sonra yerime Bulut geçsin. Hazinemdeki altınların yarısını Deniz alsın. Bu altınlarla kendisine uygun bir iş kursun. beş yüz dönümlük tarlam, kılıcım ve değerli atımı da göke bırakıyorum. En büyük dileğim birbirinizle iyi geçinmeniz, vatandaşlarımızın mutluluğu için çalışmanızdır, demiş. Yaşlı padişah birkaç gün sonra ölmüş. Gök babasının vasiyeti üzerine abisi Bulut'un kral olduğunu duyurmak üzere başka ülkelere gitmiş. Bu arada babalarına hep saygı gösteren başvezir padişah olmak istermiş. Önce Bulut'u, sonra da Deniz'i derin bir kuyunun içine atıp hapsetmiş. Ülkenin her tarafında tellallar göndererek padişah olduğunu ilan etmiş. Abilerinin başlarına geleni öğrenen Gök, babasının kılıcını alarak babasının bıraktığı değerli atını atladığı gibi ülkesine geri dönmek istemiş. Atını dört nala sürmüş. Günlerce yol aldıktan sonra bir ovaya varmış. Ovanın ortasında bir saray varmış. Ancak sarayın kapısını bulamamış. Öfkesinden duvarlara vurmak için kılıcını çekmiş derken çok tuhaf bir şey olmuş. Daha kılıcın kınından çıkmasıyla birlikte karşısına on tane dev dikilerek şöyle söylemişler. Bize emrini söyle, yakalım mı yıkalım mı demişler. Gök kılıcın sihirli olduğunu anlamış, çok sevinmiş. Devlere bir kapı açın da saraya gireyim demiş. Devler ileri doğru atılınca sarayda koca bir kapı açılmış. Gök de kılıcını kınına koymuş, devler ortadan kaybolmuş. Gök saraya girmiş, ortalıkta kimsecikler görünmüyormuş. Saray muhteşem bir güzellikteymiş. Gök konağa dolaşırken odalardan birinin kapısı açılmış, içeriden çıkan adam göke doğru ilerlemiş. Hoş geldiniz demiş. Adamla gök dostça söyleşmeye başlamışlar. Adam sormuş. Söylesene arkadaş, nereden gelip nereye gidiyorsun? Gök anlatmaya başlamış. Ben kısmetimi arıyorum. Ben bir şehzadeyim. Padişah olan babam öldükten sonra abim onun yerine geçecekti. Ancak başvezir iki abimi de derin kuyuya atıp hapsetti. Kendisini padişah ilan etti. Ben de ülkemden kaçarak kısmetimi aramaya koyuldum. Adım Gök. Peki ya sen kimsin? Demiş.
Saray sahibi, benim adım Ateş. Bu sarayda otururum. Yeryüzünün bütün hayvanları buyruğum altındadır. İstediğim zaman nerede, nasıl bir olay olduğunu öğrenebilirim. Bunun için bir ıslık çalmam yeter. Kurtlar, kuşlar hemen etrafıma toplanır. İstediğim her şeyi yapabilirler. Ya senin ne gibi hünerlerin var? Demiş. Gök, benim hünerim kılıcımdadır. İstersen göstereyim, demiş. Ateş daha karşılık vermeden gök kılıcını çekmiş, on dev odanın ortasında belirmiş. Dile bizden ne dilersen, yakalım mı, yıkalım mı demişler. Gök, şu an hiçbir şey istemem demiş, kılıcını kınına sokmuş. Devler de ortadan kaybolmuş. Konuğunun çok hünerli olduğunu, bunun çok işine yarayacağını anlayan Ateş, anladım ki sen de benim gibi yapayalnızsın. Seninle arkadaş olmak isterim. Sen de ister misin? Diye sormuş. Bu öneri Gök'ün çok hoşuna gitmiş. Ateş ve Gök el sıkışıp arkadaş olmuş. Gök, o halde yola çıkarız, ölünceye kadar dost kalırız, her zaman birbirimizin yardımına koşarız, birlikte güler, birlikte ağlarız demiş. Ertesi gün atlarını atlayıp yola koyulmuşlar. Uzun zaman yol almışlar, sonunda bir şehre varmışlar. Şehrin valisine çıkarak kendilerini tanıtmışlar. Kalacak bir yer istemişler. Vali konuklarına küçük bir köşkte konuk olarak kalabileceklerini söylemiş. Adamlarını görevlendirerek gök ve ateşi köşke göndermiş. Gece olunca gök kılıcını çekmiş, oracıkta beliren devler "Dile bizden ne dilersen" demişler. Gök, valinin sarayının karşısına şimdiye değin görülmemiş güzellikte bir saray yapın. Sabahleyin saray eksiksiz, kusursuz bir halde orada olmalı demiş. Devler bir saniye içinde valinin sarayının karşısına muhteşem bir saray dikmişler. Vali sormuş, bu sarayı bir gecede kim yaptırdı? Gök atılmış, ben demiş. İsterseniz hünerlerimi size de göstereyim. Kılıcını çekmiş, devler ortaya çıkmış. Vali bu adamların ikisinin de çok hünerli olduğunu anlamış. Gök'e, mert bir delikanlısın demiş. Damadım olmayı kabul eder misin? Gök bu öneriden çok hoşlanmış ancak çok teşekkür ederim ama arkadaşım Ateş benden büyük. Evlenme sırası onun. Onu damatlığa kabul ederseniz ikimiz de seviniriz deyince vali Ateş'e dönerek damadım olmak ister misin demiş. Ateş buna çok sevinirim demiş. Sonra da göke dönüp ama biz ayrılmamaya karar vermemiş miydik diye de sormuş. Gök vermiştik ama bu hayırlı bir iş. Evlenip yuva sahibi olacağız. Hem tamamen ayrılmış sayılmayız. Bir gün yine buluşuruz demiş.
O gün valinin kızıyla Ateş nişanlanmış, kısa bir süre sonra da görkemli bir düğünle de evlenmişler. Yeni evliler birbirlerini çok sevmiş. Gök de onlara baktıkça seviniyormuş. Sonunda Gök'ün yola çıkacağı gün gelip çatmış. Gök vedalaşırken Ateş'e şöyle demiş. Ben kısmetimi aramaya gidiyorum. Şu beyaz kağıdı yastığının altına gizle. Her sabah ilk iş olarak bu kağıda bak. Eğer kağıdı sararmış görürsen tehlikede olduğumu anlar, yardımıma koşarsın. Bir gün Gök bir evin önüne gelmiş. Burası daha çok bir mağaraya benziyormuş. Ön tarafında kapı ve pencereleri varmış ama arka tarafı bir dağın içindeymiş. Gök kapıyı çalmış, kapı gürültüyle açılmış, Gök atını bir ağaca bağlayıp içeri girmiş. Kendisini karşılayan adam, "Hoş geldiniz" demiş. Gök adamın ardından yürümüş, koridorlardan geçerek bir odaya girmişler. Adamla tatlı bir söyleşiye dalmış, Gök kendini tanıtmış, başından geçenleri anlatmış. Adam da, "Benim adım Alev, yapayalnız yaşarım. İyi ki geldin de bana arkadaş oldun" demiş. Gök, iyi arkadaş olacağımızı umuyorum demiş. Böylece el sıkışıp dost olmuşlar.